Galatasaray'da büyük şok. Galatasaray'da flash bir gelişme yaşanıyor. 5 yıldır sarı kırmızılı ekipte top koşturan Feghouli ile kesin olarak yollar ayrılacak. Cezayir milli takımına sakatlığı nedeniyle gitmesini istemeyen Galatasaray'ı dinlemeyip giden Feghouli bir de üstüne sakatlanınca ipler koptu. Sarı kırmızılılar 32 yaşındaki oyuncuya sözleşme önermeyecek ve sezon sonunda serbest kalacak. Sarı kırmızılı ekipte bir dönem sona eriyor. Cezayir milli takımına gidip sakat dönen Feghouli ile disiplinsiz davranışları gerekçe gösterilerek sözleşme yenilenmeyecek. Milli takımda sakatlanmasının ardından Fatih Karagümrük'le oynanan karşılaşmayı kaçıran ve Fenerbahçe ile oynanacak derbide de forma giyemeyeceği açıklanan Feghouli ile yollar ayrılıyor. Tecrübeli futbolcunun Süper Lig ekibi Başakşehir'e yakın olduğu konuşuluyor. Feghouli sezon başında Fatih Terim'le de problem yaşamıştı.
Aslan'dan Dünya Yıldızı'na transfer kancası. Şili basınından Red Gol, Galatasaray'ın Inter'den ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Alexis Sanchez'in peşine düştüğünü yazdı. İspanyol ekibi Sevilla ile eski takımı River Plate'in de 33 yaşındaki futbolcunun durumunu yakından takip ettiği belirtilse de, haberde Sarı Kırmızılıların sportif direktörü Pasquale Sensibile'nin Sanchez'i çok istediği ve transfer için zemin aradığı vurgulandı. Bu sezon tarihinin en kötü dönemlerinden birini yaşayan Galatasaray yeni sezonda iddialı olmak adına kolları sıvadı. Transfer çalışmalarına şimdiden başlayan ve yıldız isimlerin peşine düşen Sarı Kırmızılılar için Şili'den bomba bir haber geldi. Red Gol, Galatasaray'ın Inter'den sezon sonunda ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Alexis Sanchez'i istediğini yazdı. Haberde İspanyol ekibi Sevilla'nın da 33 yaşındaki kanat oyuncusunun durumunu yakından takip ettiği belirtildi. Öte yandan kariyerinin henüz başlarında formasını giydiği Arjantin ekibi River Plate'in de tecrübeli futbolcu için şartları araştırdığı kaydedildi. Ancak Sarı Kırmızılıların sportif direktörü Pasquale Sensibile'nin Sanchez'i çok istediği ve transfer için zemin aradığı vurgulandı. Sanchez'in hem yüksek maaşı hem de ilerleyen yaşı nedeniyle bir yıl daha sözleşmesi bulunmasına rağmen çok cüzi bir miktar karşılığında Inter'den ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu sezon 31 maça çıkan deneyimli oyuncu 7 kez rakip fileleri sarstı ve 5 kez de gol pası verdi.
Galatasaray'da Berkan Kutlu'nun yeni adresi belli oldu. Spor Toto Süper Lig'de kötü bir sezon geçiren Galatasaray gelecek sezonun kadro planlamasına başladı. Sarı Kırmızılıların kadroda bu yaz büyük bir operasyona hazırlandığı ve birçok isimle yollarını ayırmayı planladığı öğrenildi. Bu isimlerden birinin de 4 milyon euroluk bonservis bedeliyle alınan Berkan Kutlu olması bekleniyor. Galatasaray'a geldiği günden bu yana takımın en çok koşan oyuncuları arasında yer alan ancak etkisiz bir performans gösteren Berkan'a sezon sonunda veda edilecek.
Galatasaray'ın sezon başında transfer ettiği isim için flash bir iddia ortaya atıldı. İspanyol basınında yer alan habere göre Berkan için Valencia'nın devreye girdiği iddia edildi. İspanyol ekibinin Carlos Soler'in yanına Berkan'ı almayı düşündüğü aktarıldı. Haberde ayrıca genç ismin İspanya'ya gitmeye çok sıcak baktığı ve Valencia'nın Galatasaray'ın kapısını çalmaya hazırlandığı kaydedildi. Sarı Kırmızılı kulüple 2026'ya dek sözleşmesi bulunan yıldız isim için 8 milyon euroluk bonservis ücretinin de gözden çıkarıldığı ileri sürüldü. İstikrarlı bir yıl geçiren Berkan bu sezon Galatasaray'da toplam 42 maça çıktı ve çıktığı karşılaşmalarda 2 asist kaydetti. Cicaldau Real Betis'in radarında. Galatasaray'a sezon başında transfer olan Alexandru Cicaldau'ya sürpriz bir talip çıktı. Rumen futbolcu için İspanyol ekibi Real Betis'in de devreye girdiği iddia edildi. İşte detaylar. Minuto adlı siteden aktarılan habere göre Real Betis'in Şilili çalıştırıcısı Manuel Pellegrini, Galatasaray'ın orta saha oyuncusu Alexandru Cicaldau'ya gözünü dikmiş durumda. Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı hedefleyen İspanyol ekibi bu süreçte yapacağı takviyelerle kadroyu güçlendirmek istiyor. Rumen orta saha oyuncusu Galatasaray'ın önemli oyuncularından ve sadece bir sezondur Galatasaray'da olmasına rağmen gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. 24 yaşındaki oyuncu Sarı Kırmızılar'da çıktığı 35 maçta 5 gol 4 asistle oynadı. Ayrıca Cicaldau profesyonel kariyerine başladığı Craiova'da ise 129 maçta 33 gol ve 21 asistlik katkı sağlamıştı. Yaz transfer döneminde Galatasaray Rumen oyuncuyu Craiova'dan 6,5 milyon euroya kadrosuna kattı. İtalya'dan Fiorentina ve Sampdoria takımları da Rumen futbolcuyla ilgileniyor. Galatasaray'da Rudi Garcia gelişmesi. Sarı Kırmızılar'da başkan adaylarından Eşref Hamamcıoğlu'nun yeni hoca konusunda favorisi belli oldu. Galatasaray Kongresi için geri sayım sürerken iki aday Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk çalışmalarını sürdürüyor. İki aday da Domenech Torrent ile devam etmeyi düşünmüyor. Geçen seçimin en çok talep gören ismi Fatih Terim de bu kez pek revaçta değil. İki adayın hoca tercihleri merakla beklenirken Eşref Hamamcıoğlu'nun teknik direktörünün Rudi Garcia olduğu kaydedildi. Daha önce de 58 yaşındaki Fransız teknik adamı takımın başına getirmeyi düşünen Eşref Hamamcıoğlu'nun Garcia ile yeni bir görüşme yaptığı ve yeniden prensipte anlaştığı bildirildi. Eşref Hamamcıoğlu'nun favorileri arasında Claudio Ranieri'nin de olduğu iddia ediliyordu.
Galatasaray'da sürpriz gelişme. Begüm Özkan başkan adaylığını açıklamaya hazırlanıyor. Burak Elmas başkanlığındaki yönetimin seçimli olağanüstü genel kurul kararı aldığı Sarı Kırmızılı Kulüp'te daha önce Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu adaylıklarını açıklamıştı. Galatasaray'da Begüm Özkan da adaylığını açıklamaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılılarda heyecanla beklenen seçim öncesi sürpriz bir gelişme yaşandı. Galatasaray'da Begüm Özkan adaylığını açıklayacak. Adnan Polat ve camianın önemli isimlerinin kendisine destek vereceği öğrenildi. Erdem Timur'un da listede olması bekleniyor. Begüm Özkan, Dernekler Yasası'nın kararına göre adaylığını açıklamayı planlıyor. Burak Elmas genel kurulda ilk kadın başkan inşallah Galatasaray'dan çıkacak demişti. Yeni başkan adayı Begüm Özkan genel kuruldaki konuşmasında ışıtan gün üstünden Burak Elmas'a doğru, "Ne yazık ki uzun zamandır bir toz bulutunun içindeyiz. Vaatler yalanlar. At izi, it izine karıştı artık. Uyanma vakti geldi. Gerçeklerden bahsetmeliyiz. Burası Galatasaray Spor Kulübü. Cinsiyetleri eşit gören Türkiye'deki en büyük temsilci. 1924'ten beri 145 numarayla ilk kadın üyenin kayıtlı olduğu, yaklaşık %27'si kadın olduğu bir spor kulübü burası. O sırada 35 yaşında olan birinin bu sapkın sözlerini görmezden gelebilirsiniz. İş hayatına girmesi için okuttuğunuz kızınızın yüzüne de bakabilirsiniz. Ama dostlarınıza sahip çıkmanıza bir şey demiyorum. Burası Galatasaray. Bunları Galatasaray çatısı altında yapamazsınız. Bu zihniyeti böyle bir zamanda sıradan bir özür ile aklayamazsınız." İfadelerini kullanmıştı. Galatasaray'ın başına talih kuşu kondu. Futbolda bu sezon hayal kırıklığı yaratan bir performans sergileyen Galatasaray sezonun sonuna yaklaşırken yeni bir seçim sürecine girdi. Başkan Burak Elmas'ın ibra edilmemesi nedeniyle yeni başkanını seçecek olan Sarı Kırmızılar'da belirsiz bir süreç devam ediyor.